Herkese selamlar arkadaşlar. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Dizinin yeni bölümünde Ferit Korhan markası gün yüzüne çıkacak. Ferit planladığı gibi adım adım hedeflerine ulaşacak. Hatırlarsanız önceki bölümlerde Halis Ağa'dan intikam alacaktı ve oyunu kurallarına göre oynayacağından söz ediyordu. İlerleyen bölümlerde Ferit kendi işini kurmaya başlayacak. Böylece bir üstünlük elde edecek. Son olarak da yavaş yavaş Halis Korhan İmparatorluğu bitecek ve yerini Ferit Korhan alacak diyebiliriz. Yalı Çapkını dizisini sevenler yorumlarda kendi düşüncelerinizi yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.